Ey bireysel ve toplumsal hayatımıza huzur hakim olsun diye İslam'ı gönderen ve bu nimetle beni şereflendiren Rabbim, hırslarımın, öfkemin ve korkularımın iman ve İslam nimetinden yararlanmamı engellemesine izin verme. Kin, nefret, düşmanlık ve merhametsizliğin hayatımı yönlendirmesinden sana sığınırım. İslam inancını ve ilkelerini, duygu, düşünce ve eylemlerime hakim kılmam için bana yardım et. Hayatımın her alanında orta yolda kalmayı, ılımlı ve itidalli olmayı nasip et. İnançlarımda, fikirlerimde, sözlerimde, tutumlarımda ve davranışlarımdaki aşırılıklarımı, ifrat ve tefritlerimi bağışla. İhsan ettiğin her duyguyu, imkanı ve nimeti Kur'an ve sünnet ölçülerine göre kullanmayı nasip et. Sana isyan etmekten, kendime ve başkalarına haksızlık yapmaktan sana sığınırım. Ey sabahın, ışığın ve aydınlığın Rabbi Allah'ım! Gönlümü aydınlattığın gibi aklımı, kalbimi ve ruhumu da iman ve Kur'an ışığıyla aydınlat. Haşir sabahında Resulünle birlikte olmayı nasip et. Peygamberin hangi şerlerden sana sığındıysa beni ve sevdiklerimi de o kötülüklerden koru Allah'ım. Her şey senin mülkündür. Mülkünde dilediğini yaparsın. Hesap soracak ve yargılayacak olan da ancak sensin. Beni sonsuz rahmetinle ve yüceliğinle, kereminle ve sınırsız lütfunla yargıla. Senin adaletinden, gazabından ve azabından rahmetine sığınırım. Sen kime hikmet verirsen ona büyük bir hayır vermiş olursun. Bana da hikmet, anlayış ve hayra götüren ilim nasip et. Faydasız ilimden, ilmin afeti olan gururdan, duygularıma yenilip de hakikate gözlerimi kapamaktan, yanlış yollara sapmaktan ve insanları saptırmaktan sana sığınırım Allah'ım. Senin zikrin kalbime şifa, ruhuma ilaç ve dertlerime devadır. Seni unutmak ve sana kulluk edememek en büyük cezadır. Beni kulluğundan mahrum eyleme, seni unutmakla cezalandırma. Beni imansızlığın karanlığına, duasızlığın yalnızlığına, zikirsizliğin ıssızlığına terk etme Allah'ım. Amin.